Ali İsmail Korkmaz için.
Medeni Yıldırım için.
Abdullah Can Cömert için.
Ahmet Atakan için.
Hasan Ferit Gedik için. Mevlüt Ayvaltaş için.
Ethem Sarısülük için.
14'ünde vurulup 15 yaşında 16 kilo hayata gözlerini yuman Berkin Elvan için.
Devrim yolunda kaybettiğimiz tüm yoldaşlarımız için.
Duvara tek yol devrim yazdığı için bir yıl 10 ay hapis cezasına çarptırılan Reşvan yoldaş için.
Eşitlik ve özgürlük temelinde Türkiye'yi yeniden kurabilmek için.
Yarın yanağından gayrı her şeyi paylaşmak için.
Eşit, parasız, bilimsel ana dilde eğitim için.
Gelecek biziz, sokakta değiştireceğiz demek için.
Özgürlüğümüz ve geleceğimiz için.
Okulumuza, ülkemize ve geleceğimize sahip çıkmak için. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam demek için.
Gezi ruhuyla 1 Mayıs'a gençlik muhalefeti saflarına.
Yeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkın bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkın bayramı. Yepyeni bir güneş doğar dağların doruklarında.